Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde alkenleri işleyeceğiz biz. Alkenler olefin olarak da adlandırılır arkadaşlar. Yapısında böyle karbon atomları arasında böyle çiftli bağ var ise biz bunlara ne diyeceğiz? Alken diyeceğiz arkadaşlar. Genel formülleri C N H iki N'dir. Çift bağ yapan karbon atomları S P, S P kare hibritleşmesi yapar. Diğer karbon atomları ise S P küp hibritleşmesi yapar. Monoalkenlerde bir tane pi bağı bulunur. Polar veya apolar yapıda olabilirler. Suda çözünmezler. C H iki kadarlık artış meydana gelir. Bu artışa biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Homolog sıra diyeceğiz. Evet arkadaşlar, alkenlerin adlandırılması. Birincisi olan türetme adı arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bir yapı varsa biz buna ne diyeceğiz? Eten veya etilen şeklinde adlandıracağız arkadaşlar. Eten ve etilene bağlı olan grupları söyleyerek adlandırmayı yapmış olacağız arkadaşlar. Hemen şuraya bakıyorum ben. Burada ne var? Eten grubu var. Ve şurada bir tane metil bağlanmış. Şurada da yine bir tane metil bağlanmış. Dimetil etilen ya da dimetil eten şeklinde adlandırabiliriz arkadaşlar. Yine bakıyorum ben şurada arkadaşlar. Eten grubu var. Etene bağlı bir tarafta metil var. Bu tarafta ise arkadaşlar C iki H beş. Bunun ismi ise etildir. Etil, metil, eten olarak adlandırırız arkadaşlar. Sistematik adlandırılması. Çift bağ içeren en uzun karbon zinciri seçilir ilk önce. Çift bağ en küçük numarayı gelecek şekilde numaralandırılır arkadaşlar. Hemen şuraya bakıyorum. Çift bağımız burada bizim arkadaşlar. Bu taraftan gelirsem ben bir, iki, üçüncü karbonda çift bağ olmuş olacaktır. Ancak ben bu taraftan gelirsem bir, ikinci karbonda çift bağ olmuş olacaktır. Yakın olan üçten gideceğimden dolayı arkadaşlar şu tarafı siliyorum. Bu şekilde numaralandıracağız. üç, dört, beş. Bir de şurada arkadaşlar dikkat edin, metil grubu bağlı. Dördüncü grupta metil olduğu için dört metil iki penten şeklinde. Buradaki iki ise arkadaşlar çift bağın yerini belirtir bize. Hemen şuraya bakıyoruz arkadaşlar. İlk önce en uzun karbon zincirini seçmemiz lazım. Şu şekilde olacak arkadaşlar en uzun karbon zincirimiz. Şurada metil grubu dallanmış. Onu görmeniz için çizdim ben. Bakıyorum arkadaşlar, şuradan gelirsem ben bir, iki, üç. Şuradan gelirsem yine bir, iki, üç. Fark etmez arkadaşlar. İstediğiniz taraftan Gelebilirsiniz değil. Ne olması lazım arkadaşlar orada? Hem dallanma var hem çift bağ var. O zaman dallanmanın yakın olan üçten gelmemiz lazım. Ondan dolayı üç, dört, beş, altı diye numaralandırılır arkadaşlar. üçte metil bağlı olduğu için belirttim ben. Ondan sonra çift bağın yerini belirtiyorum ve heksen olarak adlandırdım arkadaşlar. Bileşikte birden fazla çift bağ var ise çift bağların numarasını belirterek iki tane varsa, ikili bağ varsa dien, üç tane ikili bağ var ise trien, dört tane ikili bağ var ise tetra en şeklinde numaralandırılır arkadaşlar. Hemen şuraya bakıyorum arkadaşlar. Bir tane çift bağım şurada var. Bir tane de çift bağım burada var arkadaşlar. İki tane çift bağ içerdiği için buna ne diyeceğiz? Dien olarak adlandıracağız arkadaşlar bunu. bir, iki, üç, dört şeklinde numaralandırdık. Numaralandırma çift bağlar her iki tarafta da eşit mesafede olduğu için herhangi bir uçtan başlayabilirim arkadaşlar. bir, üç, bir ve üçte çift bağ olduğundan dolayı arkadaşlar dört karbonlu olduğu için büta, iki tane çiftli bağ olduğundan dolayı dien şeklinde adlandıracağız arkadaşlar. Hemen şuraya bakıyorum. Bir tane çift bağım burada var. Bir tane çift bağım burada var arkadaşlar. Çift bağlar eşit mesafede. İlk önce ne yapmam lazım? Dallanmaya bakmam lazım. Dallanmanın yakın olan üçten gelmem lazım. Şu tarafta da dallanma var. Şu tarafta da dallanma var. Dallanmalar da eşit mesafede. Herhangi bir şey yapmaya gerek yok. İstediğiniz taraftan başlayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde numara verdik arkadaşlar. iki ve altıda arkadaşlar ne var? Metil var. iki, altı, iki tane metil olduğu için di metil şeklinde yazdık arkadaşlar. Daha sonra çift bağların yerini belirtiyorum ben. Çift bağlar ikinci ve beşinci karbonda olduğu için iki, beş, yedi karbon olduğu için hepta dien şeklinde adlandıracağız arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar etileni vermiş bize. Bu şekilde arkadaşlar yine üç tane karbon var. Bir tane çift bağı var. Propen şeklinde adlandıracağız arkadaşlar. Birinci karbon, ikinci karbon, üçüncü karbon, dördüncü karbon arkadaşlar. İkinci karbonda çift bağ olduğu için iki büten şeklinde adlandıracağız. Alkenlerin tepkimeleri. Arkadaşlar bütün organik bileşikler yanma tepkimesi verdiği gibi alkenler de yanma tepkimesi verir. Genel yanma denklemi arkadaşlar bu şekildedir.
Alkan, alken ve alkinlerin yanma ürünleri aynıdır arkadaşlar. Her, her üçünde de karbondioksit ve su çıkar açığa. İkincisi arkadaşlar, hatırlıyorsanız alkanlar katılma tepkimesi vermezdi. Bütün bağlar, karbon bütün bağlarını tamamlamıştı. Alkenlerde ise çift bağ olmasından kaynaklı olarak ne olacaktır? Katılma tepkimesi vermiş olacaktır. Pi bağı içeren organik bileşenler pi bağının zayıf olmasından dolayı rahatlıkla katılma tepkimesi verirler arkadaşlar. bir mol çift bağ var ise bir mol madde katıldığı zaman çift bağları ne olmuş olur? Kırar, ba- bağlanır oraya, alkeni doyurmuş hale gelir. iki mol çift bağ var ise arkadaşlar iki mol madde, üç mol çift bağ var ise üç mol madde katılır. Evet, katılma tepkimelerinin birincisi olan H iki katılması arkadaşlar. Yüksek basınçta metal yani nikel ve paladyum katalizörlerinde arkadaşlar alkenlere H iki katılır. Katılan sadece çift bağ içeren karbon atomlarıdır arkadaşlar. Bunu unutmamamız lazım. Buradaki H iki şu şekilde ayrılacaktır. Bir tane hidrojen gelip şuraya bağlanacak. Bir tanesi de gelip şuradaki karbona bağlanacaktır arkadaşlar. Ve bu şekilde ne olmuş olacaktır arkadaşlar? Alkan elde etmiş olacağız. Hemen örneğimizde de göstermiş bize. Getirelim arkadaşlar, hemen bağlayalım. Bir tane hidrojen gelip şuraya bağlanacak. Öbür, öbür hidrojenim ise gelip şuraya bağlanacaktır. C H üç, C H iki oldu arkadaşlar. Bir tane hidrojen gelip bağlandığı için artık çift bağ yok, tek bağ var. C H iki, C H üç şeklinde olmuş olacaktır arkadaşlar. Halojen katılması. Arkadaşlar alkenlere brom ve klor ile çok hızlı tepkime verirler. Alkenlere brom ile katılma tepkimesi verdiğinde bromlu suyun rengini bromlu suyun rengini giderir. Arkadaşlar bromun normalde rengi kahverengidir. Alkenlerle etkileştiği zaman ne olacaktır? Renksiz bir madde oluşmuş olacaktır arkadaşlar. Hemen şurada örneğimize bakalım. Şurada brom gelecek. Ne olacaktır? Bir tane brom buraya bağlanacak. Bir tanesi de gelip buraya bağlanacaktır. Ve oluşan yapı arkadaşlar bu olmuş olacak. <clears throat> Bakın arkadaşlar, şurası kahverengi. Şurası ise renksiz olacaktır arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Bromu getirip katalım tepkimeye. C H üç, C H iki, C H B R, C H yine B R arkadaşlar.
C H iki B R olmuş olacak arkadaşlar orası. Alkenlerle ilgili olarak Alkenlerle ilgili olarak bromlu suyun rengini giderirler. Az önce göstermiştik size. Cins trans izomerliği vardır. Arkadaşlar kesin değildir. Bütün alkenler cins trans izomerliği göstermez. Soruda da bize kesinlik istediği için yanlış olacak. Çift bağlı karbon atomları S P kare hibritleşmesi yapar. Kesindir arkadaşlar. Cevabımız bir ve üç olmuş olacaktır arkadaşlar.